Dostlar, ben Fatih. Yeni bir KingShot videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Her Şey Sıfırdan serimizin ikinci bölümüyle sizlerleyiz. Bugün arkadaşlar sunucumuzun üçüncü günü ve üçüncü gününde neler yaptık, ileriye dönük planlarımız neler, bunlar ile alakalı konuşacağız şimdi. Sizler de bu sırada videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Ben de içeriklerimi bu dahilde olabildiğince hızlı bir şekilde sizlere aktarıp paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar önce şurada kale seviyemizden başlayalım. Kalemiz 14. seviyede şu anda. Elimden geldiğince hiçbir yeri atlamayarak, şuradaki kışlaları vesaire bunları atlamayarak buradan kale seviyemi geliştirmeye çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü kalemizi ne kadar hızlı bir seviyede, hızlı bir şekilde yükseltirsek buradaki kışlalarımız ve akademimiz o kadar hızlı bir şekilde ilerleyecek. Çünkü akademiyi 18. seviyeye getirip şuradaki son intikal sırası paketini almak istiyorum. Araştırmasını yapmak istiyorum. Şu anda intikal sayımız 4 tane arkadaşlar. Onun bilgisini paylaşmış olayım. Bunun dışında buradaki bilgi görevlerini tamamlıyorum. Çünkü hem buradaki bilgi görevlerini tamamlayarak kahraman parçacığı alıyorum. Bunlar bizim bu 3 gün sonra şeflerin salonu etkinliği gelecek. Burada işimize yarayacaklar. Ayrıyeten daha sonrasında gene ben bunların hepsini tabii ki şeflerin salonunda kullanmayı düşünmüyorum. Bunları biriktirme planlarım var. Çünkü ileride 2 günlük etkinlikler geldiği zaman bu 2 günlük etkinliklerde parçacıkları kullanacağız. Şu anlık sadece birikim yapıyoruz. Ben şimdi sizlere birikimlerimizle alakalı bilgiler de vereceğim. Şu bilgi görevlerini tamamlayalım sizlerle birlikte. Şimdi arkadaşlar şuradan görmüş olduğunuz üzere bizim Diana kahramanımızın etkinliği geldi. Bozkır İmtihanı etkinliği. Bu etkinlikten gelen Diana kahramanının parçalarını arkadaşlar biz kullanmayacağız. Yani bunu neden kullanmayacağız? Tekrardan etkinlik kısmına geleyim. Şurada şeflerin salonu var arkadaşlar. 3 gün sonra şeflerin salonu açılacak. Şeflerin salonunda etkinlikte ikinci günde bizlerden kahraman parçası kullanma istiyor. Ben mümkün olduğunca Diana kahramanımızın parçacıklarını burada kullanacağım ki hem etkinlikten puan alayım hem de bu puanlar doğrultusunda elmasımı yükselteyim. Çünkü aynı bununla birlikte kahraman parçacığı kullanma etkinliğiyle birlikte Saul kahramanının çarkıfeleği de geliyor. Buradan da Saul kahramanını elde etmek istiyorum. Çünkü Saul'un arkadaşlar Şuradaki intikal yeteneklerinden ikinci sıradaki inşaat hızı ve inşaat maliyetini düşürüyor. Bizim hiç para yatırmadan oynadığımız seride Saul bizim çok işimize yarayacaktır. Bilginiz olsun ama çok üstüne düşmeyeceğim. Çünkü biz Gen 2 kahramanları bekleyeceğiz arkadaşlar. Olabildiğince Zoe kahramanlığı için elimizdeki elmasları bitirip oraya yatırım biriktirip oraya yatırım yapmayı planlıyorum. Ve bunun dışında ayrıyeten VIP seviyemi olabildiğince hızlı bir şekilde 6'ya çıkarmak istiyorum ki oradaki intikal sırasını alabilelim. Şimdi bunun dışında gücümüz 1.840.000 arkadaşlar, gördüğünüz üzere. Şimdi şuradan çantamızı açalım ve birikimlerimizi gösterelim. Şu anda kaynak durumum bu şekilde. Bunun dışında hızlandırıcı durumum da bu şekilde arkadaşlar. Bu hızlandırıcıları başlangıçta çok kullanmak istemiyorum. Çünkü ileride bu binaları hızlandırırken, araştırmaları yükseltirken falan olabildiğince çok istiyor bizlerden. O yüzden bunları sadece etkinlik zamanlarında kullanmak istiyorum. Burada fetih kısmında çok bir gelişim sağlamadım. Şu an burayı bekletiyorum. Biraz daha kahramanlarımı güçlendirdikten sonra orayı için de işlem gerçekleştireceğim. Arkadaşlar araştırma kısmında az önce göstermiştim aslında ama burada sağ taraftaki kısmı tamamıyla fullledim büyümedeki. İşte araştırma inşaat hızı, araştırma hızı, kamp genişletme, eğitim hızı gibi bu araştırmaları fullledim arkadaşlar. Bunun dışında ekonomi kısmında da sadece şu toplayıcılık olanları fullledim görüyorsunuz. Diğerlerinin hepsini birinci seviyede bıraktım. Keza aynı şekilde savaş kısmı da öyle. Hiç buralara odaklanmadım. Sadece buraları yaptım. Gereksiz kaynak harcamamak için arkadaşlar. Çünkü başlangıçta kaynak bizim için çok önemli. Diğer arkadaşlarımız hızlı geliştirme yapsalar bile kaynakları yetmeyecektir. Bundan dolayı elmaslarını kaynak için kullanacaklar veya bunun için yatırım yapacaklar. Biz böyle bir hata yapmayacağız. Olabildiğince sakin bir şekilde, güvenli bir şekilde geliştirmelerimize devam edeceğiz dostlarım. Bunun dışında şöyle çantamızdan kahraman parçacıklarını açayım. Şu an kahraman parçacıklarım bu şekilde dostlar. Ben kullanmamaya çalışıyorum. Dediğim gibi biriktiriyorum şu anda. Kullansam yani bu gücüm 2 milyonlara kadar, 2,5 milyonlara kadar belki çıkacak. Fakat burada da mesela gördüğünüz üzere belli bir yıldız seviyesinde bıraktım. Şu an bu haliyle beni idare ediyor. Bunları etkinlik zamanında kullanacağım ki buradan kullanımlarımız doğrultusunda oldukça fayda sağlayalım. Onun dışında arkadaşlar şuradan şeylere de katılalım bu arada. Diana'nın şu kurt etkinliğinin şeylerine katılalım.
Buradan bunlara katılıyoruz arkadaşlar. Boş durmuyoruz. Ayrıyeten şuradan sürekli toplayıcılık buff'ım aktif. Zaten video içeriklerinde de görürsünüz. Başlangıçta odun toplamaya odaklanıyoruz. Çünkü bizlerden genelde odun istiyor arkadaşlar. Buradan 3 tane intikal sıramı dolduruyorum. Ondan sonra 4. intikal sırama denk gelecek şekilde şuradan taşa Edwin'i yolladık. Aynen demir için set kahramanımız boş. Şu an yeterince askerimiz yok. Neyse şey bittikten sonra onu da yollarız. Bu şekilde kaynakları topluyorum ve biriktiriyorum dostlarım. Çünkü şunları geliştirirken çok kaynak istiyor arkadaşlar. Şu şehir merkezini vesaire. Aşağıda görüyorsunuz 4 milyonlar kadar. Daha sunucunun 3. günündeyiz. Bunlar ilerledikçe daha da fazla isteyecekler. Şimdi tekrardan takvim kısmına gelelim. Şimdi burada parçacıkları vesaire biriktiriyoruz. Hızlandırıcıları biriktiriyoruz. Kullanmamaya çalışıyoruz. Bunları şeflerin salonu geldiği zaman oradaki günlük ödülleri almak için kullanacağız arkadaşlar. Günde 4 tane bize ödül verecek. İşte bunda hızlandırıcı var, elmas var, işte kaynak var. Bir de onun en altında de bu kahramanlar için kitaplar var. Bu intikal veya işte arena yeteneklerini geliştirmek için. Onları almak için onları biriktireceğiz dostlarım. Onları da zaten aldıktan sonra gelişimlerimize devam edeceğiz. Şimdi bir de ben size şeyi de göstereyim. Asker durumumuzu da göstereyim dostlarım. Şuradan. Görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şu an 45.000 askerimiz var. Bu 45.000 askerimizin çoğu zaten en düşük seviyedeki askerler. Bunun hani görevleri yaptıkça bunlardan bize 1000'er tane, 500'er tane vesaire veriyor. Hatta onun şeyi büyüme yolundaydı sanırım. Aynen buradan mesela alıyoruz gördüğünüz üzere. 6. şeyi açtığımız zaman, 6. seviye birliği açtığımız zaman işte bu kaleyi 16 seviye yapınca bunu da alacağız. Bilginiz olsun. Şu an gelişim durumumuz bu şekilde. Şu an elmas durumumuzda 11.855 elmasımız var. Herhangi bir harcama yapmıyoruz. Gene dediğim gibi biriktirmeye devam ediyoruz. Gelişimlerimizi de bu doğrultuda yapıyoruz arkadaşlar. Gene video içerisinde gelişimlerle alakalı bilgi vermek için ben tekrardan aralarda gireceğim. Bilginiz olsun. Selamlar dostlar. Sıfırdan serimizin 4. gününe hoş geldiniz. Bugünkü gelişimlerimizi ve karakter durumumuzla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Şimdi dostlarım kalemizi 15. seviyeye getirdik ve şu anda 16. seviyeye yükseltmesini yapıyoruz. 15. seviyeye gelmemizle birlikte bizim şef donanımlarımız, özür dilerim kahraman donanımlarımız açılmış bulunmakta. Artık kahramanlarımıza donanımlarını giydirerek ayrıyeten güç kazanmaya başlayacağız. Şimdi kahraman donanımlarımızın açılmasıyla birlikte burada biraz arenaya ağırlık vermemiz lazım. Çünkü arenada bizler arena puanlarıyla şuradaki özel mitik kahraman donanım sandığını almamız lazım. Bunu alarak bizler Bu piyademizin ve okçumuzun ağırlıklı olan ekipmanlarını geliştireceğiz. İşte piyade için göğüslük ve eldiven, okçu için ise miğfer ve ayaklık şeklinde. Bunun dışında dostlarım tatbikat kampımız açıldı. Tatbikat kampımızın açılmasıyla birlikte bizler olabildiğince şuraya askerlerimizi konuşlandırdık, kahramanlarımızı konuşlandırdık ki şey yapabilelim. Buradan XP tasarrufu yapalım. Bu sayede ana kahramanlarımız, ana 5 tane kahramanımızın seviyesine odaklanabilelim. Bunu da bu şekilde yaptık. Kahraman parçacığı durumumuzda hemen şöyle sizlere göstereyim. Biriktirmeye devam ediyorum arkadaşlar. Kahraman parçacığı durumumuz şu anda 4. gün itibariyle bu şekilde. 9 tane genel mitik kahraman parçam var. 34 tane Jabel var ve 67 tane de Diana parçacığım mevcut. Bunun dışında 57 tane de Çenko parçacığım var. Bununla alakalı da bilgileri vereyim. Kaynak ve hızlandırma durumumuz da şu şekilde dostlarım. Şu anda kaynak durumumuz bu şekilde. Kalemizi daha yeni bastığımız için kaynaklarımız biraz bitti. Bunun dışında hızlandırmalarımızı elimizden geldiğince biriktirmeye çalışıyoruz dostlarım. Yani ucu ucuna yetenler için kullanıyorum ayrıyeten. Onun dışında uzun süreli olanlar için süreleri başlatıyorum ve bırakıyorum. O şekilde devam ediyoruz. Arkadaşlar ittifakımızın durumuna da şöyle bakalım hemen. Şu anda ittifak olarak birinci sıradayız. Biraz önce şeyi yaptık arkadaşlar. İlk ay avımıza katıldık. Hemen onunla alakalı da bilgileri vereyim. Şöyle şuradan. Biraz geciktim arkadaşlar. O yüzden tam istediğim şekilde verim alamadım. Fakat yine 2 sefer ya da 3 sefer yanlış hatırlamıyorsam şöyle bakalım. 3 sefer katılmışız dostlarım. Bir tanesini boş salladım zaten. 3 sefer katılımda bulunduk. Ve bu şekilde puan kazandık. Buradan gelen işte 8'er milyonluk kaynaklar bizim işimize yarayacak. Şu an için bunlar şeyimizde duruyor bizim. Çantamızda duruyor. Daha kullanmadım. Eğer kaynağımız yetersiz geldiği durum olursa o zaman kullanacağım. Çünkü bunlar yağmalanabilir kaynak. Ne olur ne olmaz diye. Herhangi bir saldırıya uğrarsak kaynaklarımızı kaybetmemek adına şu anda bunu kullanmadım. Ayı avına katılırken arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere katılma şeyimi. Birinci sıradaki kahramanımı direkt Çenko olarak seçtim. Diğer kahramanlarımı şu an kaynağa yolladığım için asker sayım tam şekilde gözükmüyor. Şöyle şuradan ekip kısmından göstereyim. Ayı avına bu dizilimle katıldım dostlarım. Birinci sıraya Çenko'yu koydum. Yanına diğer iki kahramanı koydum. Önceki videomda bahsettim aslında bundan ama şu an bu seride de sıfırdan olduğu için bilmeyen arkadaşlarıma bunun bilgisini vereyim. Arkadaşlar ayı avına katılırken Çenko, Yenvo ya da Amadeus'ta katılıyorsunuz birinci sırada. Bunun sebebi dostlarım şurada yetenekler kısmındaki Öldürücülük artışı. Ayıya saldırırken öldürücülüğünüz ne kadar fazla olursa başlangıçta vermiş olduğunuz hasar o kadar yüksek olacak. Buradaki ayıya katılımınızda işte şef donanımınızın vesairenin hiçbir önemi yok. Sadece o kahramanınızın yeteneği önemli. Bu ralliye katılım için tabii ki. Sizler ralli oluştururken bütün kahraman bonuslarınızı ve şehir bonuslarınızı alıyorsunuz. Bu bilgiyi de bu şekilde sizlerle paylaşayım. Etkinlik takvimimize geldiğimiz zaman şu an Bozkır İmtihanı'nın ikinci günündeyiz. Tapınak Savaşı'nın şu an ön izlemesi geldi. Yakında birkaç gün sonra yani tapınak kayıtları başlayacak ve oradaki katılımlarımızı da elimizden geldiğince yapacağız ki bizler oradan da asker hızlandırıcıları kazanabilelim. Asker durumumuz da şu şekilde şu anda dostlarım. Hemen onu da göstereyim sizlere. Şu an 51.292 askerim var. Hiçbir yere saldırıda bulunmadım ve hiç asker kaybetmedim. Bunu da belirteyim. Bunun dışında akademi kısmını yine geliştiriyorum tarafı. Mesela ekonomi kısmında şurası açıldı şu anda. Özür dilerim. Şunlar açıldı. Fakat bunları geliştirmiyorum. Akademiyi 16 seviyeye getirdiğim zaman şunları birer seviye geliştireceğim. Şu üst kısımdakileri. Sonra gene tekrardan şurada toplayıcılıkları fullleyeceğim. Yine savaş kısmına dokunmuyorum. Bunun için şeyi bekliyorum. Şeflerin salonu etkinliğini bekliyorum. Şeflerin salonunda da 2 gün kaldı. O geldiği zaman orada ben araştırmalarımı, inşaatlarımı yükseltmeye çalışacağım. Oradan inşaat yoluyla güç yükselt, araştırma yoluyla güç yükselt kısmındaki puanları kazanabilelim diye. Bunun dışında arkadaşlar verebileceğim başka bir bilgi şu an için yok. Gün 4 için şu an durum bu şekilde. Yine eğer değişen farklı bir durum söz konusu olursa ben konuyla alakalı sizlere bilgi vereceğim. Şimdilik bu kadar dostlarım. Dostlar, bugün Her Şey Sıfırdan serimizin 5. günüyle sizlerleyim. Yapmış olduğumuz gelişimleri ve şehir durumumuzla alakalı sizlere bilgiler vereceğim şimdi dostlarım. Kalemiz şu anda 16. seviye ve 17. seviyeye yükseltmeye başladım. Kalemizi 16. seviye yapmamızla birlikte burada görmüş olduğunuz üzere 6. seviye askerlerim, tier 6 askerlerim açıldı arkadaşlar. Bu 5. günde çok fazla bir gelişimimiz olmadı. Olabildiğince kahraman parçalarımı biriktirdim. Burada göreceğiniz üzere Diana kahramanımın şu anda 118 tane parçacığı var. Bunu önceki günlerde belirttiğim üzere şuradaki şeflerin salonu etkinliğinin ikinci gününe saklıyorum. Orada eğer yapabilirsem o gün için sıralama yapıp oradan puan kazanmak gibi bir niyetim var. Bunun dışında Bozkır İmtihanı etkinliğimizin 3. günündeyiz. Bununla alakalı yani sürekli zaten Diana'nın etkinliklerine, Diana'nın şu kurt şeylerine katılıyoruz. Bu sayede burada Diana parçacıklarımızı hızlı hızlı biriktiriyoruz. Arkadaşlar burada ben günlük 50 tane olan şu Boss Grimtown saldırısının hepsini bitiriyorum neredeyse. Sizler de gelişim sürecinizde Diana'nın kahramanının parçalarını hızlı bir şekilde elde etmek için şunu yapmanızı öneriyorum. Ama bunu nasıl yapıyorum dostlar? Şimdi onu söyleyeyim sizlere. Mesela getiriyorum burada askerlerimi intikale yollamışım. Benim 4 tane intikal sıram var. Bir tanesini buraya göndermişim, bunun tamamını toplayacak. Bir taneyi buraya göndermişim, bunun da tamamını toplayacak. Bunun da tamamını toplayacak kadar asker sayım yok. Bundan dolayı bunun birazını şeyde kalacak, burada kalacak. Oradan bir miktar askerim. Şöyle göstereyim size. Şöyle gördüğünüz üzere bir miktar askerim bu şu anda görevden geldi arkadaşlar burada. Burada bir miktar askerim vardı. Şurada 48 tane piyadem. Bununla birlikte buradan seferberliklere katılıyorum. Hatta mesela şuna katılalım. Buradan seferberliklere katılıyorum. Bir yandan kaynak toplamamı yapıyorum en maksimum şekilde. Bir yandan da buradaki şeylere, seferberliklere katılıyorum. Bu şekilde parçaları topluyorum. Sizler de gelişiminizde bunu kesinlikle yapın. Maksimum verim almak istiyorsanız. Hem bütün askerlerimle kaynak topluyorum. Cüzi miktardaki asker sayımla da burada seferberliklere katılıyorum. Bununla birlikte arkadaşlar arenada durumumuz çok iyi değil. Kahramanlarımız biraz geri kaldığından dolayı. Fakat şeflerin salonunda bunların hepsini kullanacağımdan asker seviyelerim ilerleyecek, kahraman seviyelerim ilerleyecek. Bununla birlikte burada arenada da güzel sıralamalar elde edeceğiz. Bunun dışında arkadaşlar Fetih'te şu an 174'e kadar geldim. Kahramanlarımızın zayıf kalmasından dolayı bunu şu an 200'e çıkaramadım. Bunu 200'e çıkardığım zaman artık şuradaki toplayıcılığa kahraman donanımlarını da toplamaya başlayacak. Bunu bir bakayım, birazdan ben tekrardan kahramanlarımı kontrol edeceğim. Yani birkaç tanesini en azından güçlendireceğim ki onu 200'e çıkarayım. Oradan da kahraman donanımlarını alayım. Şu 7 günlük serüvende yarın şuradaki piyadenin 4 tane donanım setini alacağız. Bu da oldukça bizim işimize yarayacak arkadaşlar. Bu şekilde en azından idarelik piyade setimiz tamamlanmış olacak. Yarın da şey var arkadaşlar. Şeflerin salon etkinliği var. İlk gün zaten inşaat ve araştırmayla alakalı olacak. İşte birkaç tane kaynak toplama falan onlarla alakalı olacak. Onun görevlerini yapmaya çalışacağım. Şurada yaşam kutsamasında 2,5 milyon gücü az kaldığı için buradaki ödülü de alacağız. Yani temennim bu etkinlik bitmeden gücümüzü 4 milyona kadar ulaştırmak. Bakalım onu ayarlamaya çalışacağız.
Bu şeyde de tapınakta da şeyler açıldı. Bizler yakında buradan bir tanesine kayıt olacağız. Buna da katılmaya çalışacağım. Onun dışında dostlarım sizlere başka verebileceğim bilgi var mı diye bakıyorum. Şunları biriktirmiyorum. Buradan parçaları topluyorum arkadaşlar. Bunun şeyi de gelecek çünkü. Yani ileride gelecek ama hemen değil ama bunun şeyi de ileride gelecek etkinliği. Aslında bunları kullanmak çok doğru değil ama oyun başlangıcında bu sefer çok geri kalırız arkadaşlar. Bu kadar geri düşmemek için bunları mecbur kullanıyoruz. Hatta sizinle birlikteyken şurada da kullanmış olduk. Enerjilerim geldikçe şuradan kurt saldırılarına, işte ne bileyim bilgi görevlerine katılıyorum. Onları da yapmaya devam ediyoruz dostlar. Onun dışında sizlere şu an için verebileceğim bilgiler bunlar. Bölüm 2 için videomuz bu kadar olsun dostlarım. Bölüm 3 içerisinde yapacağımız gene gelişmeler, gün bazlı ilerlemelerimizin hepsini ben teker teker sizlere aktaracağım. Sizler de buraya kadar geldiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bu serüvenimizle alakalı, ileride yapmamız gereken şeylerle alakalı istediğiniz şeyler varsa bunları yorumlarda lütfen belirtin. Bunları ben çok dikkat ediyorum ve bütün yorumları okuyorum. Bunun dışında hepiniz kendinize çok iyi bakın dostlarım. Hoşça kalın.